Bu ne? Tokyo.
Bugün yengemle ülkelerin önemli mimarilerini, <laughs> şehirlerini, başkentlerini sıralıyoruz.
Sıralıyoruz. Evet.
Tokyo.
Tokyo güzel. 6.
Ben gitmedim.
Ben de gittim.
Aa, bu köprüyü çok severim.
<laughs> Hiç gitmedim buraya hele. O zaman 5.
<laughs> Severim dedim.
O ne kızım?
2.
Oğlum.
Koy. Madem o kadar istedim.
Emir.
Dubai.
Dubai 4, 5.
Emir nerede?
Şekiller Dubai.
5.
Okey.
Bu ne?
Kairo. Ben tanıyorum.
Kahire.
Al.
Kahire.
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 Kahire. Nereye? Kahire.
8. <laughs>
Şakamatikliymişsin be. New York severim.
Niye? Aa, 3.
Hep bulunmak istemişimdir.
Eylül. Ne yapıyorsun?
Bir gün.
Dur.
Sydney.
Bas. Bas.
Cindy bebek gibi kız.
Bas.
7.
7 olur.
Değil mi?
Hı.
London. London.
4. <laughs>
4. <laughs> İngilizce geçiyor.
Kırdım
Prag.
Prag.
kırdım.
Aa, Prag güzel bir yer ama
Ben
Kırdım dur.
neyse 9'a düştü artık.
gitmedim.
Yapacak bir şey yok.
Yani bire şimdi şey koymak istiyorum.
Oo, gittim.
Gittiler. Ben gitmedim.
Gittim. Ben gittim. 1. Aa, ama bu da hiç onluk değil.
Roma. Değil. Yerde değiştiremeyiz.
Yanlış yaptık. Bozduk.
Olsun.
Sıralama bozuldu.
Babaannen çağırıyor.
Senin en sevdiğin yer neresi?
Benim en sevdiğim yer Amsterdam. <laughs> Gittim.
Yağmur Malatya.
Gidildi.
Yağmur Malatya.
Benim İtalya.
<laughs> Forma.